Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Serk'te bugün Clash Royale oynamaya devam ediyoruz. Oha, bu ne olmuş la buraya? Neyse biz yan hesaba geçelim. Oyun değiştirmişler. Yan hesaba girdik. Gir artık. Yan hesaba girdik ama aynen yan hesaba girmişiz. Şöyle bunları alalım hemen. Şimdi abi, nasıl oldu ben anlamıyorum. Ne oldu la? Ha, artık böyle yapabiliyoruz, tamam. Yedek ordumuz var mı? Yedek ordu nasıl çıkartacağız biz, ben anlamadım ki olayı şimdi. Ver baba. Artık süre yok. Vallahi baba artık süre yoksa artık çok iyidir valla. Neyse ilk maçımıza geçelim hemen. Aha buraya dalsak mı ganimeti? Uy, altını çok iyi. İksire gerek yok zaten. Dalalım hemen buraya. Böyle attık baba oyuncularımızı. Şöyle temizlik için biraz büyücü atalım. O Pekkalarımızı hemen şöyle atalım baba. Pekkaları şuraya yolladım. Kalan büyücüleri de buraya yolladım. Buraya bir iyileştirme attım. La keşke okçuları buraya atsaydım. Neyse alırız, bir şey olmaz. Bir öfke atacağım. Nereye öfke atayım? Buraya öfke atayım. Bir öfke, bir iyileştirme. Şuraya bir dondurma at. Buraya bir öfke. Barbarın özelliğine bas. Okçunun da özelliğine bas. Tamam baba. Bu iş burada bitti baba. Tamam. Ama kara iksiri hiç yokmuş ya. O anlamda kötü oldu. Ordumuz sürekli çıkıyor. Güzel. Baba artık süre istemiyorlar. Çok iyi güncelleme gelmiş. Artık dolu dolu maç yapabiliriz. Şimdi bir yükseltme yapalım biz.
Kraliçeyi basalım ama bir maç daha atalım, öyle basalım. Bu ne la? Uçak geçti baba orada. Uçak ne la? O kadar cahiliz, uçak diyoruz. İşte ne yapalım? Maça girelim hocam. Oha çok şeydir. Daha 4. dakikadayız baba. Daha biraz daha maç yapalım. Evet baba, dalacağımız yeri buldum. Şimdi buraya dalalım hemen. Bir golem attım. Okçu, Pekka. Biraz büyücülerle destek ver. Tamam. Etrafı biraz temizleyelim. Şöyle. Kralı buradan hemen şeyi at. Barbar krallarla içeriye girelim hemen. Şöyle biraz temizlik. İçeriye girelim baba artık. İyileştirme atmamız lazım. Buraya bir iyileştirme atalım. Buraya da bir iyileştirme atalım. Buraya bir dondurma atalım. Buraya bir öfke. Kralın özelliğine bas. Şuraya bir öfke. Kraliçenin de özelliğine bas. Orayı da aç. Tamam baba, bitti burası da. Baba çok güzel oynamıyor muyuz? Valla güzel oynadık baba ya, güzel. 2K iksir de aldık. Şimdi biraz yükseltme yapalım. Altın deposu var, onu basmayacağım. Dev bomba var. Dev bombayı mı? Yok, dev bombayı basmayacağım. Yaylı tuzak. Yaylı tuzaklar yok. Yaylı tuzaklar da basma. Okçu kulesini bas. Aradan çıkar okçu kulesini. Biraz duvar basalım baba, duvar. Burayı bas. Burayı bas. Burayı da bas. Burayı da bas. Burayı da altınla bas. Tamam, biraz duvar bastık. Hava bombaları. Hava bombalarını bastım baba. Hava bombaları. Tamam. Bir el daha atalım ve videoyu bitirelim baba. Aa, burayı da dalalım. İksir kaç? 2K iksir güzel. Kara iksir 2K. Buradan gireceğim. Diğer şeyi nerede bunun?
Tamam. İlk yarı yarı da alacağız baba. Buraya kraliçeyi at. İki tane PK. Tamam. Buraya da şöyle biraz at. Şimdi buraya gelelim. Krala at, bunu at. PK'ları at. Büyücüleri at. Tamam. Zaten burası. Bir öfke at. Şuraya bir iyileştirme atacağım. Nereye atalım? Buraya bir iyileştirme at. Aynı şekilde buraya da bir iyileştirme at. Buraya barbarın özelliğine bas. Kraliçenin de özelliğine bas. Tamam baba, burası da bitti. Burası da bitti baba. Çok hızlı bitirdik burayı. Eve döndük. Tamam. Bunları da topla hemen. Şimdi ben bir inşaatçım kaldı. Biraz daha duvar bassak mı acaba? Kaç duvar kaldı? Duvar, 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 duvar. Kaç tane duvar kaldı? Bakalım hele bir. Daha baba duvar olarak çok gerideyiz ama duvarları en sona bırakacağız. Şimdi kalanla da bunu 26'ya bastım baba. Tamam, bu köyle işimiz bitti. Zaten ordu sürekli çıkıyor yani. Sürekli maç yapabiliyoruz. Buradan ne yapabiliriz? 750k altınımız var. Ne basabiliriz buradan da? Şöyle bakıyorum. Topu basalım baba. Buradan da hızlandırıcıyı bas. Tamam. Bu videomuz burada sona erdi. Başka Clash of Clans videolarının gelmesi için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.